Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yaptığımız küçük bir çadırı anlatacağız. İlk önce ama tabii babamın dükkanında yaptık. İlk önce şu şöyle patlayan şeylerden aldık. Şu küçüğü serdik böyle yere. Sonra şurada bıraktık. Şuradan şöyle yaptık. Sonra buradan aldık. Şöyle geçirdik, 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 buraya koyduk. Şimdi de kardeşim Çınar'la birlikte şöyle bir oyun oynayacağız. Şöyle şu kart, böyle kartlar. Böyle kartlar, bir de bir hafıza oyunu kartları var. Böyle bunlar var. Bunlarla bir oyun oynayacağız. Şimdi kardeşim bana atacak bunları. Ben de ona atacağım. Oyunumuz sürecek. Sonra bitince de yanlarımızda ne kadar bulsak onları birbirlerimize atıp devam ettireceğiz. Öyle bir oyun. Evet, başlayalım isterseniz.
Aa, çok eğlenceli ya.
Aynen. Oo, bak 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 bak. Bana ne öğrettin?